Hepinize günaydın, hayırlı sabahlar. Gerçi akşam seyrediyorsanız iyi akşamlar. Videoyu yeni açanlar için, bu videoyu ilk defa görenler için İstanbul'dayım, Viyana'dan geldim. Bugün 3. gün, ilk iki günün videosunu kanalda bulabilirsiniz. Gerçi fazla bugün gezmeyeceğiz, biraz işlerimiz var. Onun haricinde size gittiğimiz yerlerin videosunu çekebilirsem ki çekeceğim inşallah. Dışarısı şu an kaç derece demiştin? 10 derece. Gerçi kapalı dediğime bakmayın, bulutlu diyeyim. Serin sayılabilecek bir hava var ama üşütmeyecek bir hava. Evet dostlar, dışarı çıkmak için hazırlanıyoruz. Baksana sokak yine tıkanmış trafiği. Ya ben bildim bileli bu sokak böyle sabahları tıkalı olur. Dünkü akşam hamile kediyi yine yakaladık. Mama verdik. Vallahi doğurdu doğuracak duruyor. Yan tarafta da mezarlık var ha. Her canlı ölümü tadacaktır. Allah rahmet eylesin. Evet, minibüse bindik. Haznedar'a doğru gidiyoruz. Haznedar'a giderken güzel şeyler var, pastaneler var, kahvaltı yapabileceğimiz. Evet, kahvaltıya bir oturalım bakalım. Kahvaltımız geldi. Bir kısmı. Şimdi biz başlayacağız. Menemen falan gelmesi lazım da herhalde. Vallahi her şey çok güzeldi, harikaydı. Çaylarımızı içmeye devam ediyoruz. Uzun zamandır gelmiyorum buraya. Ama bayağı değişmiş Haznedar ya. Vallahi marketin adını hatırlamıyorum. Çağrı'yı hatırlıyorum ama ben. Çağrı market hala duruyor. Hastane var, şurası yaylaya inen yol. Benzinlik duruyor. Evet. Benim burada kaç senem geçti ya? İşte annem vefat ettikten sonra Haznedar'a taşımıştık babamla. Burada da bayağı bir zamanım geçti.
Fenerbahçe sürücü kursu hala duruyor. Ana bu Tabakko Shop yazan yerde berber vardı bizim. Kapanmış. Hemen sola dönünce evet bu sokakta yıllarımız geçti. Emre burayı biliyor mu? Enes ha, Emre de geldi de şey, çeneyi yardıydı. Düşüp. O zaman Emre ufaktı. Vallahi iki kişi geldiler. Kavga çıkmasın. İkiye böl bence.
Tamam. Tamam.
Oho daha geliyor arkası. Pis, pis, pis. Vallahi yemeyenin malını yerler. Oradan öyle bakıyor. Aferin. Afiyet olsun. Heh. Evet. Şu klimanın olduğu üst balkon bir de sol şu penceresiydi. Aa. Şurada Cavide teyzeler oturuyordu. Şener amcamlar oturuyordu. Burası ne olmuş? Haznedar köftecisi olmuş. İyi olmuş. Evet şöyle aşağı yola doğru inelim bakalım. Esentepe diyorduk buraya. Aa burada şey vardı. Yıkılmış.
Anaokulu mu vardı? Neydi?
O anaokulu dediğin yer şuradaydı. Lan. Şuradaydı. Bizim camdan gözüküyordu. Bak burası yenilenmiş bina. Burada da bir bina vardı. O da yıkılmış. Yo bura değişmemiş ya.
Şu sandalye için hatırlıyorum.
He. Esentepe. Kaç sene oldu ya? He?
Lange.
He? 15 oldu değil mi? Burası park gibi bir yer olmuş. Gibi değil, park olmuş. Burası pazar sokağı hep. Esnaf daha sabah dükkanlarını yeni açıyorlar.
Halt doch mal das Schatzi.
Karşıya mı geçelim? Güngören Belediyesi'nin oradayız. Buraların da hatırası var. Burada bir kokoreççi vardı. Babamla kardeşimle gelirdik, kokoreç yerdik. Burada bir yerdeydi. Kalkmış herhalde.
Evet dostlar, saat 12'ye çeyrek var. Hızlı bir geçiş yaptık otele videodan. Biraz işlerimiz vardı. Dediğim gibi sabah kahvaltımızı yaptık, işlerimizi hallettik. 12'ye çeyrek var şu an. Biraz dinleneceğiz. Buradan dışarıya çıkarız. Yine bir LC yapmak istiyoruz. Çocuk olunca biliyorsunuz illa bir şeyler alınması gerekiyor. Ondan sonra belki bir sinema, yemek, memek bugün de böyle değerlendiririz. Hadi bakalım devam ediyoruz. Labirent gibi iki kat çıktık ama bir yere gidemiyoruz ki. Şimdi gratis'e giriyoruz. Bakırköy İstasyon Caddesi'ndeyiz. Şu an hanım gratis'e girdi. Ben dışarıda bekliyorum. Sabah hava biraz serindi. Yine rüzgar esiyor ama hava güneşli açtı dostlarım. Dün Kadıköy'de Bambi Kafe'ye girmiştik. Aynı kafenin şubesi. Burada da var.
Antep fıstıklı var burada.
İstiyor musun?
Tadına bakalım mı bir tane?
He, oturacak yer var mı? Şu an Bakırköy tatlıcısına geldik. Ekler alalım mı? Ekler alalım mı? 4 tane de ekler ekleyebilir miyiz acaba? Şu Antep fıstıklı, şunlar da ekler. Bir yorumunu alayım.
Hmm.
Güzel değil mi?
Evet. Sen bir bak kendin.
Ah.
Güzel.
Burada Allah, buradan kameradan çok güzel gözüküyor. Akıyor vallahi.
Hmm.
Bayağı bir yakın aldım. Evet, bismillah diyoruz. Çay da söyledik. Bakırköy'ün ara sokaklarında gezmeye devam ediyoruz.
Alttan geçebiliyor musun? Gel.
Hı. Tam Enes'in dükkanı. Enes'i buraya getireceğim. Yeraltı geçidindeki çarşıdayız Bakırköy'de. Orada da kedi var. Kandırıldık. Telefon camını değiştirdik. Burada 100 liraymış. Neyse, canı sağ olsun.
Baksana kıyafetçiler, mıyafetçiler. Düğün, dernek işleri hep. Ana hep düğüne müğüne gidenler gelir buraya. Takım elbiseler 3950 lira. Hepsi 3950 lira.
Çok güzel.
He, vallahi. Hı. Bakın şöyle. 3950. Şu 1950 ceket sadece. Damatlık set diyor 5950 diyor. Takım diyor 3950 diyor.
Yiyeceksin.
Yo ben yürüyorum canım benim. Kedi. Evet. Devlet dairesi işlerimizi de hallettik. Kapasiteye geldik. Acıktık mı? Acıktık. Kendine menü mü aldın? Doyuyo'ya geldik evet. Geçen siz buraya gelmiştiniz değil mi? Bakalım anlattığın kadar güzel mi? Evet, siparişlerimizi veriyoruz. Doyuyo'dayız. Patates nasıl? Evet, hamburger yedik. Evet, çıktık Bakırköy'de bir ara sokaklara girdik yine. Şuradan gidelim mi? Şuradan mı gidelim? Şurası şeye çıkıyor yine, İstanbul Caddesi'ne çıkıyor yine. Ne var orada?
Var mı orada?
Ha?
Var mı orada bir şey?
İlla ki bir şey vardı bak, sokak kalabalık, gel. Ne kadar güzel. He?
Okul.
Okula ait alanmış. Okulmuş. Balıkçı. Gel.
Almış balığı götürüyor.
Aa.
Gördün mü?
Balığı almış vallahi dediğin gibi. Hamsi mi o? He, hamsi vallahi hamsi. Evet, bayağı gezdik, dolandık. Bu arada işlerimizi hallettik. Şimdi sahile doğru, aşağı doğru yürüyoruz. Yazın bu oturaklar falan, banklar tıka basa dolu oluyor. Hele pazar günü buralarda yürüyecek yer bulamazsın. Şu alttaki ışıklar niye yanıyor? Bundan beri. Evet, Öz Bakırköy dürümcüsüne gidiyoruz. Şöyle bir humus söyledik. Patlıcan salatası söyledik. Ortaya bir salata geldi. Ayranlar. Şimdi dürümlerimiz gelecek. Adanalar geldi. Adanalar aldık. Şimdi Adana yiyeceğiz. Vallahi hiç bu kadar yediğim içtiğimi hatırlamıyorum. Şimdi de Kafe Viyana'ya gidiyoruz. Kahve içmeye. Geçen Kadıköy'de içmiştik. Tadı çok güzeldi. <laughs> Evet. Şöyle kahvelerimiz geldi de üstünde meloncu vardı. Onu bozduk vallahi. Hemen şöyle daha da bozulmadan çekeyim. Şöyle bir tane ortaya San Sebastian aldık. Acayip 9. Vallahi bir tane ikimiz bölüşeceğiz. Bize afiyet olsun. Vallahi dostlar kahvemizi de içtik, tatlımızı da yedik. Bugün çok yorulduk. Bayağı işlerimiz vardı. Yani özel işlerimiz vardı diyeyim, onları hallettim. Geldiğimizden beri de bayağı yiyoruz. Yani bu lezzetleri Avusturya'da da buluyoruz ama Türkiye'de bir başka oluyor yemesi. Bilmiyorum Türkiye'nin havasından mıdır, suyundan mıdır? İnsan daha bir keyif alıyor, daha bir lezzet alıyor. Evet, devam edelim bakalım. Kahvemizi içtik, Watsons'a geldik. Dostlar Viyana'ya dönüş yanaştıkça <laughs> alışverişler artıyor. Şöyle kuru yemişçiye falan gittik. Ne bileyim, ıvır zıvır bir şeyler aldık çocuklara. Şöyle fıstık ezmeleri, bilmem neler, çekirdek mekirdek, karışık çekirdek.
Şimdi bir daha çıkacağız dışarı. Güzeldi ya. Evet, yine bir akşam oldu. Saat 7.30'a geldi. Biraz bir şeyler daha aldık. Tabii dönme yanaşıyor, dönüş vakti yanaşıyor. Alışverişler çoğalıyor. Çok şükür işlerimizi de hallettik. Kağıtlarımızı, küreklerimizi, belgelerimizi, her şeyimizi hazırladık. Şimdi bir daha bir dışarı çıkalım. Şey yapayım, iki tane video attım geride. Buraya gelişimiz, burada yaptıklarımız. Bugün yaptıklarımızı gidene kadar, Viyana'ya gidene kadar hepsini bir videoda birleştireceğim. Tek video yaparım. Hadi bakalım devam edelim. Dostlarım akşam saat 10 oldu işte. Bir daha bir dışarı çıktık. Ufak bir dolaştık, turladık falan. Bu videoyu yarınki videoya ekleyeceğim. Yarından devam edelim. Bu arada şöyle televizyon seyrediyoruz. Eski bir program, ben bilmem eşim bilir diye. Odanın hali darman duman vallahi. Bavulları mavulları kaldırdık, hazırlıklar sürüyor. Aldığımız eşyaları koyduk bavullara. Yarın sabah görüşürüz. Evet, sabah oldu. Hazırlıklar oldu. Hazırlıklar sabah bitti. Son. Akşam uçuyoruz. Bugünden de kesik kesik videolar atalım. Viyana'da artık birleştiririm. Hadi buyurun dışarı çıkalım. Bu da otelimizin baş müdavimi. Evet, otelden çıktık, Bambi kafeye geldik. Önce bir sabah kahvaltısı yapalım. Sonra Viyana için 3-5 bir şey alacağız. Sucuklu kaşarlı tost söyledik. Burası Bakırköy meydanında geçen Kadıköy'de gittiğimizin aynı yerin şubesi. Bambi'den çıktık. Kahvaltımızı yaptık. Tudors'a geldik. Çocuklara tişört falan aldık. Çok güzel hesaplı ürünler var. Kaliteli ürünler var içeride. Bakırköy hemen meydanda. Karasöl tarafına doğru giderken tavsiye ederim gelecek olan varsa. Gideceğimiz güne kuru pasta falan aldık. Şunları otele bırakalım, bakalım daha neler yapacağız. Odaya geldik, şimdi bavulları kapatacağız. Aşağıya informasyona vereceğiz. Aşağı verdikten sonra da vallahi uçak saatine kadar biraz dolaşırız. Sonra gelir alırız bavulları. Vallahi yine herhalde aşağıdan Havaş'la gideriz. Otobüsle. Göstereceğim size Bakırköy sahilinden. Büyük havaalanı otobüsler var. Çok rahat oluyor. Evet. Bavulları resepsiyona bırakacağız. Dolu mu?
Tam gideceğimiz gün hava güneşlendi. Yarın da güzel olacak herhalde, değil mi? Valla yarın da güzel olacakmış. Şimdi buradan sağa döneceğiz. Bavulları lobiye bıraktık. İstasyon Caddesi'nin o ara sokaklarına ıncıkçılar, cıncıkçılar hepsini bir ezelim bakalım. Şu bardaklar mı? Vallahi çok güzel bir dükkan bulduk. Hemen şöyle karoselden karşı ara sokağında.
Şey, çiğ börek gördün mü?
He? He, çiğ börek salonu. Çiğ börek var mıdır acaba?
Yok bir tane.
İşte iki tane yesek mi, ne yapsak? Vallahi şuradan iki tane yeseydik. Kaç defa da Türkiye'ye geleceğiz ki yıllar bir kere zar zor geliyoruz.
Açacak daha yakında.
İşkembe.
Daha yok.
Kelle paça. Vallahi mekanlar açılıyor Bakırköy'de. Kaçırmayın. Yakında kelle paçacı açılıyor. Gel şuradan şu istasyon caddesine doğru çıkalım. Orada ufak bir pazar gibi bir şey var ya, böyle el işleri falan satılıyor. Oraya uğrayalım. Bulabilirsek. Evet, ara sokaklara daldık Bakırköy'de. İyice kaybettik yolumuzu. Şurası Marmaray Bakırköy tren istasyonu. Hemen sağ tarafa doğru dönüyoruz. Şu ileride ufak bir şey, pazar tarzı bir şey olması lazımdı.
Ay ya aynen aynen yiyeceğim gibi. Piercing yapıyorlar.
Ha. Bu daha buradaki dükkanlar açılmamış. Bir kişi açmış. Şimdi nereye? Buna da mı alacağız? Al bakalım. Bebetto.
Bir el kremi almam lazım önce.
Şu iki tane alayım cebime atayım. Yolda iyi oluyor gezerken. Bulduğumuz yerde 2-3 tane cebimize atıyoruz mutlaka yolda. Kediyle karşılaşıyoruz. Gerçi İstanbul herhalde dünyanın en çok kedisi olan şehri.
Allah'ını seviyorum seni.
Peynir 86 liraymış.
Gel. Öyle diyorum sana. Sen nereden duydun geldin hemen? Dur. Kafamı çek kafamı.
Ne bekliyorsun? Orada var. Mamayı koyduk ki öyle daha mırlıyor. Var orada var. Hı.
Gölge tarafa dök.
Şöyle yana yayayım bari. Ha bir tane daha gel.
Şuna birazcığını yukarı koy.
Ha, gel. Hadi gel. Ye bakalım, afiyet olsun. Hadi afiyet olsun. Ben şu çöpü atayım da geleyim. Evet, gitmeden önce bir tekrar alışveriş merkezinin üst katına geldik. Ramiz köfteden bir köfte yiyelim. Evet, bakalım bakalım menüde neler var. Hı? Şöyle fazla bir şey almadık. Köfteyle su aldık. Hemen istasyon caddesinin iniş şu kısım. Şu karşıda gördüğünüz hava otobüsleri havaalanına giden o dönüş son durak. Burası da havaalanına giriş kısmı. Bekliyoruz bakalım. Evet, otobüse bindik. Gördüğünüz gibi neredeyse boş sayılır, çok az kişi var. Şu an havaalanına doğru geri dönüş yapıyoruz dostlar. Yeni kurulan büyük havaalanına gidiyoruz. Soranlar olabilir, taksiyle niye gitmiyorsun diye. Zaten erken çıktık biraz yola. Yaklaşık 4 saat önceden havaalanında olacağız. Taksiden de rahat, açık söyleyeyim yani aynı zamanda geliyor. Ve zaten Bakırköy'de otelimiz olduğu için zaten Bakırköy'de alt kısımda istasyon caddesinin direkt altında. Otele de çok yakındı.
Evet. İstanbul Büyük Havalimanı'na geldik. Bavulları falan. Birazdan check-in'e vereceğiz. Oradan uçağa geçeceğiz dostlarım. Pasaporttan geçtik. Kontrollerden de geçtik. Şimdi bayağı bir vakit var uçağın kalkmasına. Biraz dolaşalım. Şöyle. Ondan sonra oturur belki bir yerlerde bir şeyler içeriz. Kapımız belli oldu. B6 kapısından bineceğiz uçağa. Geldik B6. A. Viyana'ya vardık. Evet dostlar, uzun bir tatilin ardından, gerçi uzun dediğim 3 gece 4 gün, tekrar Viyana'ya geldik. Sağ olsun bacanağım gel, kaynım bizi almaya gelmiş havaalanından. Viyana'ya doğru ilerliyoruz. Dostlarım, Viyana'dan hepinize yeni bir güne merhaba. Akşam bayağı bir geç saatte geldik. Bavulları çıkar falan kapanışı yapamadım. Bayağı yorulmuşuz. Hiç yapmadığımız bir şeyi yaptık. Bugün saat 11. 11'de uyanmışız. Kapanış yapalım dilerseniz. Şöyle akşam hemen geldik. Çiçeklerimize baktık. Çiçeklerimize suladık. Bayağı susamışlar. Hepiniz Allah'a emanet olun. İstanbul macerası bu şekildeydi. Bayağı hızlı, heyecanlı, yorucu ve güzeldi. Hem yorucuydu hem güzeldi. Hem gezdik hem işlerimizi hallettik. Bayağı yormuş bizi. Allah'a emanet olun. Yeni videolarda görüşmek üzere.